Üçüncü sorusu da kullu emrin zibalin lem yubde bismillahi fehu ebter hadisiyle hamd hakkında kullu emrin zibalin lem yubde fihi bil hamdeleti fehu akta hadisinin veçi tevfiki nedir? Bunlar biraz böyle mollalara, hocalara sorulacak şeyler. Bu hadisi şerifte, hadisi Ashab-ı Sünen rivayet ediyor. Bu hadislerde bazı lafızlar tenkit de ediliyor. Birincisi şu, bir iş diyebileceğimiz herhangi bir iş, besmele ile başlanmazsa onun sonu gelmez ve bereketi olmaz, ebterdir, biter. İkincisinde de yine bir hadisi şerif. Buyuruyor ki Efendimiz, iş diyebileceğimiz herhangi bir iş, sap olduğunuz zaman, elhamdülillah ile başlamadığınız zaman o da kesik kalır. Onu da sona erdiremezsiniz. Şimdi birinde Bismillah diyor, öbüründe ise elhamdülillah diyor. O zaman biz Bismillah'la başlasak elhamdülillah'la başlamamış olacağız. Elhamdülillah'la başlasak Bismillah'la başlamamış olacağız. Veçi tevfiki nasıl olur bunların? Öyle olmalı ki bir insan hem Bismillah desin hem de elhamdülillah desin. Selefin bu mevzuda adeti Bismillahirrahmanirrahim, Elhamdülillahi Rabbil Alemin'dir. Onlar böyle demekle hem besmele hakkındaki hükmü, emri yerine getirmiş oluyorlar, hem de hamdele hakkında elhamdülillah'taki emri ve hükmü yerine getirmiş oluyorlar. Yalnız arada bir şey daha var. Bazı kelimelerden bir kısım ipuçları yakalayıp insan gidebilir. Mesela bu kardeşimiz hadis-i şerifin kelimelerine dikkat ederek yazmışsa, lem yubde bismillahi fehu ebter. Besmele ile başlamayan ebterdir. Ebter Araplarda daha ziyade nesli devam etmeyene denir. Nitekim As ibn Vail, affedersiniz küstahçı Efendimiz'i ebter demişti. İnna atayna suresi de bu münasebetle nazil olmuştu. İnna ataynake el kevser. Sana Kevser'i verdik. Fasalli li rabbike, Rabbine namaz kıl. Venhar, kurban kes. İnne şâneke, seni şeyneden, seni kınayan, ayıplayan, hakkında çirkin söz söyleyen ebterin ta kendisi odur esasen. Efendimizin oğlu olmadığından nesli devam etmeyecek manasını ebter diyordu. Şimdi besmele ile başlamayan bir şey devam etmez demektir yani. Bir yere kadar gitse de ondan tam netice alınamaz. Besmele hakkında bildiğimiz şeylere dayanarak bunu şöyle anlayalım. Bismillah her hayrın başıdır. Hangi hayırlı işe başlanırsa insan Bismillah ile başlaması gerektir. Bismillah demek Allah'ın adıyla demektir. Allah'ın adıyla başlayan bir iş öbür alemde dahi devam eder. Burada Allah adına yaptığınız şeylerden dünyevi netice almasanız dahi öbür alemde dahi devam eder bu. Binaenaleyh besmele ile başlanmayan bir iş bir yere kadar gitse dahi kalır orada.
Biz fert hayatımızda, cemiyet hayatımızda, millet hayatımızda misaller gösterebiliriz, görebiliriz. Mesela işini Allah adına yapmayan, hasbi yapmayan, ihlasla yapmayan bir Amerika, Rusya da olsa, sayin semeresini gördükten sonra işi bir yere kadar götürse, o nihayet bir yerde kalacak ve yürümeyecektir. Ancak Allah'a dayalı işlerdir ki, olmasa burada öbür alemde devam edip gidecektir. Yani mütemadiyen yümün ve bereket bırakacaktır. Hazreti Muhammed Aleyhisselatu Vesselam'ın besmeleli işine bakın, bunu anlayın. Kainatın fahri maddi hükümranlıkla, nübüvvetle ve kalplere hakimiyetle gelmiş. Kalplerin sevgilisi, kafaların musarrifi haline gelmiş, adeta eviren çeviren hale gelmiş ve hisler üzerinde oyun oynayan bir insan haline gelmiş, gönüllere taht kurmuştur. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin suri hakimiyeti, yani dış yönüyle ismi zahirin cilvesi olarak asırlarca devam etmiş. yirminci asırda Efendimizin göz doldurur yeryüzünde şahsi manevi olarak bir hakimiyeti göze çarpmıyor. Fakat dikkat buyurun. Yeryüzünde hiçbir sistem yoktur ki Efendimizin getirdiği yümünden ve bereketten istifade etmiş olmasın. Devlet ve devletçilik adına, işçi hani proletarya sınıfının haklarını koruma ve onun diktatörlüğünü temin etme mücadelesi var. İşçi ve işçi hakları mevzuunda işçi sınıfını tutanlara bir şey getirmiş olmasın. Nihayet kapitalizm ve kapital mevzunda bir şey getirmiş olmasın. Ama bunların hepsi suistimal edildiğinden dolayı ifratlar ve tefritler doğmuştur. Fakat beşerin daha sonra insanlığın nefine ve hayrına yaptığı bütün inkılaplarda yümünle ve bereketle devam eden Hazreti Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'ın semeresi göze çarpmaktadır. Belki işçi mevzu, işçi patron münasebeti mevzunu ilk defa beşer tarihinde ele alan Hazreti Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'dır. Endülüs tarikiyle Avrupa'ya işçi patron nasıl olur? Bu meseleler öyle geçmiştir. Belki ondan sonradır ki ancak Avrupa'da ayaklanmalar olmuştur. Muvazeneyi de kuramadıklarından, muhafaza edemediklerinden tahribe ve anarşiye meydan açılmıştır. Şimdi Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin hayırla başlattığı iş temadi ediyor. Herhangi bir mümin böyle hayırla bir iş başlatırsa, zahiren bir yerde dursa dahi semeratı onun hissedilir. Elhamdülillah'a gelince, bunda akta tabiri var. Ve asıl nüshalarda da böyleyse bu da kesiktir, bitiktir. Çünkü ümmeti Muhammed Aleyhisselatu Vesselam Hammadun diye anlatılır, dikkatinizi rica edeyim.
Ümmeti Muhammed'in bütün kitapları kendilerine hulasa eden ve aynı zamanda her gün bezimlerinin Allah'a karşı ahdü peymanlarının bir ifadesi bulunan, tablosu bulunan Fatiha Sure-i Celilesinde Elhamdülillahi Rabbil Alemin ile başlayarak ümmeti Muhammed Hammadun olarak anlatılmaktadır. Hadisi şerifte Efendimiz ümmetim Hammadundur. Yani çok hamd ederler buyuruyor. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem de çok hamd eden ümmetin Muhammed isminde, yani çok hamd edilen, övülen peygamberidir. Mahmud isminde övgüye mazhar peygamberidir. Ahmet isminde ziyade öven, metheden, hamd eden bir peygamberdir. Medih belki uygun olmuyor. Hamd eden bir peygamberdir. Bundan anlıyoruz ki Hammadun olan ümmeti Muhammed'le Muhammed, Ahmet, Mahmud olan o ümmetin peygamberi arasında çok sıkı bir alaka var. Ve bütün kitapları hulasa eden, elhamdülillah ile başlayan ve Kur'an'da da beş defa yine elhamdülillah ile tekerrür eden, bir bakıma da beş defa namazda elhamdülillah'ın tekerrürüne işaret eden, elhamdülillah ile anlatılan ümmeti Muhammed veya Kur'an-ı Kerim. Bu da çok manidardır. Öyleyse bu ümmet hamd edecek. Bu ümmetin ilk sözü ibadette hamd. Bu ümmetin son sözü de cennete dahil olduklarında yine hamd olacaktır. Dikkat buyurun. Bundan şu mana çıkar. Öyleyse burada işlerini hamdle yürütmeyen, hamdle başlatmayan bir insan bu hamd bitiverir dünyada yani. Veya Cenab-ı Hakk'ın nimetleri dünyada bitiverir, bereket bitiverir de esas orada ve kâlul hamdülillahillezî hedâna lihâzâ diyemezler. Veyahut da ve kâlul hamdülillahillezî sadakana va'dehu ve evretenel ard netebevve'u minel cenneti haythu neşâ fe ni'me ecrul âmilin diyemezler. Allahu alem. Bu sorular, hususi soruları bana hususi sorsalar, kelime, ıstılah filan umum cemaati çok ilgilendirmeyen böyle meseleleri istirham etsem, bana hususi sorsalar ben cemaate bunları anlatacağım diye kendimi zorlamam, onunla açık konuşuruz, açık oturur açık konuşuruz. Ve cemaatin de istifade etmediği şeyler üzerinde durmam ben. Bunu çünkü umum cemaatin kafasında bu gibi meselelerden çok az şey kalır. Bunu rica edeyim ben, hususi konuşalım bunları.